Ee, bizde zayıflama var, epilasyonumuz var, G beşimiz var, Hydrofacial cilt bakımımız var.
Hı hı.
E, manikür, pedikür, protez tırnak, dudak renklendirme, e, bütün işlemlerimiz mevcut. E, manikür, pedikür, protez tırnak, batık tedavimiz burada mevcut. Mantar tedavisi yapıyoruz aynı zamanda. Yani sadece buraya işte tırnaklarımızı oje sürdürmek, güzelleşmek için değil, aynı zamanda sağlık hizmetlerimiz de mevcut.
Hı hı.
İşte mantar tedavisi, batık tedavisi. E, buraya çok böyle, e, topallayıp gelen, e, birkaç ay sonra tamamen düzelmiş hastalarımıza da denk geldik tabii ki.
Buse Hanım, bakım yaptırmanın önemi nedir? İnsanlar neden bakım yaptırmalı?
Şimdi yüzden başlayalım.
Hı hı.
E, cilt bakımını bence her insanın ayda bir kere yapması gerekiyor. Neden yapması gerekiyor? E, çünkü cilt bakımında yani, e, gündüz kışın bile olduğu zaman dışarı çıktığımızda biz güneş yok sanıyoruz ama o güneş, e, bize illaki geliyor ve o güneş lekelerimiz oluşuyor. İşte ileriki yaşlarımızda bu lekeler büyüyor ve kalıcı oluyor. E, düzenli cilt bakımı yapıldığı zaman özellikle Hydrofacial'la birlikte, e, bizim deri altına verdiğimiz özel serumlarımız oluyor. Cildimiz daha fresh, daha güzel bir görüntü ve zamanla, e, düzenli gelindiği takdirde kırışıklıklar azalıyor. Hı hı. Ve ciltteki renk tonundan anlıyorsunuz. Yani şu an ilk defa bile bir cilt bakımı Hydrofacial'a girseniz çıktığınız zaman yüzünüzdeki o parlaklığı kendinizde görüyorsunuz zaten.